UDUM sensin umudum. Sevdamı ilmek ilmek dokudum. Sevda masallarını okudum. Kovuldum, sokaklarda uyudum. Dertli dertli çal ey garip udum. Aşk diyarında sevda soludum. Gül Leyla'mı, sevdamı korudum. Sevmedin güller gibi kurudum. Sevdamıza ağlayalım umudum. Ben güneştim, o kara buludum. Sevmeyince sevdadan soğudum. Çok ağladım, kalmadı umudum. Gel beraber ağlayalım udum. Sevgi, sevda ve umut yoğurdum. Ana gibi şiirler doğurdum. Yıldım, sevdamı sırtıma vurdum. Eza bize düştü, ağla udum. Bedenimi, sevdamı çok yordum. Aptal kafamı duvara vurdum. Dostlar viran oldu cennet yurdum. Bir sen ağla, bir ben garip udum. Dostlar yarın kalbinden kovuldum. Mecnun gibi çöllere savruldum. Kor kor yandım, güneşte kavruldum. Gönül yarama merhem ol udum. Çok sevdim, deli divane oldum. Fani yalan dünyada kayboldum. Günah batağında hep kahroldum. Ben yandım, sen yanma garip udum. Gül yari seven garip bir kuldum. Cennet umdum, cehennemi buldum. Pişman oldum, saçlarımı yoldum. Çok sevmek suçmuş, anladım udum. Güzel yarın kalbinde hapsoldum. Yarim dedim, sırtımdan vuruldum. Soldum, teselliyi sende buldum. Aşk şarkımızı çal söyle udum. Rabbim eleme kedere doydum. İhaneti gördüm, acı duydum. Donmuş soğuk yüreğinde buydum. Ağlar şiirlerim, ağlar udum. Gönülden kovuldum, unutuldum. Ben yalan rüzgarına tutuldum. Canım udum, sende huzur buldum. Beni cennet gönlüne al udum. Yardan bu diyardan kaçtım udum. Bir sen bir de aşık bağdır dostum. Sensin sevdam, sensin son umudum. Ben çok çok ağladım, sen gül udum.